Herkese günaydın. Biz Ayşegül ve arkadaşları, bebeğimizin adı Ayşegül. Ayşegül ve arkadaşları parka iniyoruz. Parkta oyun oynayacağız. Özgü Duru, nereye götüreceksin Ayşegül'ü? Nereye götüreceksin? Salıncakta sallayacak mısın? Kendimi severken ben. Ayşegül'ü gezmeye çıkarttık. Teyzeler yanlış olmasın. Şöyle geleyim de. Geldik. Evet, parka geldik. Dur buradan değil, şu yoldan gidelim gel. Hoppa, koş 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 koş. Bravo sana. Aferin kızıma. Bravo. <laughs> Kolların güçlendi mi? Güçlü kollarım var. Hadi çık bakalım. Tutmadan çıkabilirsin bence bir tanesini. Evet. Evet. Aferin kızıma. Çok güzel tırmanıyor. Ee, oyun grubuna gidiyorsunuz, gidiyoruz biz biliyorsunuz. Orada da böyle aktiviteler var. Park o yüzden çok önemli çocuğun fiziksel anlamda da beyinsel, zihinsel anlamda da gerçekten geçmesine çok yardımcı. Bu arada montun şurası yırtıldı. Yırtıldı değil de söküldü fermuarı. Heh, gel bakalım. Kay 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 kay. <laughs> Aferin sana. Hadi bakalım. Bravo. Geçen gün Baykar Tekstil'in online sitesinden aldığım pijama takımım geldi. Şöyle üçlü takım olarak geliyor. Baykar markasını mutlaka duymuşsunuzdur. Şöyle logosunu bile görünce hatırlarsınız bence. otuz yedi yıllık bir marka kendisi. Ee, ürünleri gerçekten çok güzel ve kaliteli. Şimdi birazdan açacağım, bakalım nasılmış. Şöyle açalım hatta. Evet, ürünleri açtım. Şöyle detaylı inceleyelim. Şöyle burada dantel detayları mevcut. İnanılmaz yumuşak ve pamuklu. Gerçekten de kaliteli, içerisindeki atleti bu. Bu da sabahlığı. Şöyle kemer detayı da var. Bu da böyle alt pijaması. Çok yumuşacık, böyle konforlu ve rahat olacağım diye düşünüyorum. Zaten internet sitelerinde başka seçenekler de var. Çocuğunuz için, eşiniz için iç çamaşırı, pijama takımları. Baykar'ı mutlaka biliyorsunuzdur. Ya da muhtemelen duymuşsunuzdur. Çünkü otuz yedi yıllık bir marka. Ben M seçeneğini aldım ve şu kodlu ürünü aldım.
Çok güzel geldi. Çok memnun kaldım. Özellikle sabahlık olması çok hoşuma gitti. Çünkü çok şık duruyor. Çeyizci kızlar için de bence mükemmel bir parça. Çeyizinize koyabilirsiniz yani. Çünkü sabahlıksız bir çeyiz düşünemiyorum. Öyle söyleyeyim size. Hem güzel hem kaliteli hem de çok konforlu bir pijama takımı oldu. Dediğim gibi internet sitelerinde başka seçenekler de var. Bakabilirsiniz. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Ben bunu giyineyim, bir de üstümde bakalım nasıl duracak. Bir de üstümde görün. Eğer beğenirseniz böyle seçenekleri de var. Evet, takımımı giydim. Şöyle göstereyim. Hem böyle sabahlığın uzun olması falan da çok güzel oldu. Şöyle. Gerçekten kumaşı, dokusu harika. Çok beğendim. Yumuşacık. Kemer detayı da böyle, kol detayı da şöyle gösterirsek. Tam böyle çeyizlik değil mi ya? Tam böyle çeyizci kızların çeyizinde olmazsa olmaz pijama takımları olur ya, öyle. Gerçekten çok kaliteliymiş. Göründüğünden daha da güzelmiş. Evet, bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Ben resmen bayıldım. Öyle söyleyeyim. Gerçekten bayıldım. Yalnız şalımı da üstüme uydurmam. <laughs> Güzel oldu tülbentimi de. Çok yakıştı böyle. Çok beğendim kendimi ya. <laughs> Çok böyle minnoş, hani böyle şey yapar, yaparsınız ya, yeni doğum yapmış ya da yeni evli gelinlerin evine gidersiniz böyle. Öyle oldum. Güzel oldu. Çok mutsuzuz. Hep ağlamak istiyoruz. Hep annemizin kucağından inmek istemiyoruz. Yalansa yalan de. <laughs> Yalansa yalan de. Ne oldu? Şimdi gülücükler mülücükler. İşte sen kameralara oynuyorsun. Kameralara oynayan bir bebe. Şimdi Murat sabah Seda'yı muayeneye götürmüştü, nefesi. Muayenesi vardı, kontrolü vardı. Oradan geliyorlar şimdi bize. Ben çay koydum. Bir şeyler hazırlayacağım. Ama muhtemelen onlar gelince hazırlayabileceğim. Çünkü bu kız kucağımdan inmiyor. Hep ağlıyor, böyle güldüğüne bakmayın. Ağzını göster. Burnunu göster. Burnun. Gözlerin nerede? Tamam, gözlerin, gözlerin nerede? Gözlerini göster. Evet, şimdi böyle börekler de geldi. Sofrayı da kurduk. Yiyoruz. Evet, hadi bakalım, parkur yaptık kızıma. Atla bakalım, görsün teyzeler. Bir, iki, üç. Bir, üç, üç. Ha, tamam. <laughs> Aferin sana, bravo, alkış. Alkışla kendini. Hadi şimdi zıpla. Ha, tamam. Şimdi zıplayarak git oraya. Ay ay ay. Ay. <laughs> Zıpla. Bir, iki, üç. Bravo kızıma. Süpürnaz gördün mü?
Herkese ikinci günden merhabalar. Birazcık sessiz konuşuyorum. Özgü Duru uyuyor. Öğlen uykusunda şu anda. O uyandıktan sonra bugün okula gideceğiz. Aslında bugün Elazığ'a gitmeden önceki bir gün, e, siz izlediğinizde saat altı buçukta eğer izliyorsanız akşama doğru uçakta oluyor olacağız. E, o yüzden bugün hazırlanmam için son gün. Hiçbir şey kalmadı. E, hala çamaşır <laughs> yıkıyorum, kurutuyorum, bir şeyler yapıyorum. Sürekli evle ilgileniyorum, evi toparlıyorum vesaire. E, ama hala valiz hazırlamadım. Bilerek hazırlamadım aslında. Şu an son Özgü Duru'nun çamaşırlarını da okuldan sonra geldikten sonra atacağım. Yıkanacak, kurulayacak. Sonra onun, e, kıyafetlerini hazırlayacağım. Kendi kıyafetlerimi hazırlayacağım. Bir haftalık hazırlayacağız. Ama orası soğuk olduğu için biraz böyle kışlık şeyler almak istiyorum. Umarım kilo sınırını geçmem. Çünkü hediyeler de almıştım. E, Elazığ'daki akrabalarım için. Onların hediyeleri de olacak. E, benim on beş kilo, Özgü Duru'nun da, e, on kilo hakkı var. yirmi beş kilo hakkım var. Umarım geçmez. Kışlık olduğu için biraz böyle kalın ağır kıyafetler oluyor. O yüzden biraz kaygılıyım aslında. Çok fazla kıyafet almayı düşünmüyorum kendim için en azından. Özgü Duru için de artık, e, çok kirlettiği için almak zorundayım. Ama çok çok mu? Bakacağız, göreceğiz. Hazırlarken zaten inşallah videosunu da çekmeye çalışacağım. E, bugün dediğim gibi okula gideceğiz. E, bu arada yeni kısıtlamalar, daha doğrusu genişletilmiş kısıtlamalar hakkında da birkaç bir şey söylemek istiyorum. E, bence güzel olmuş. Birazcık daha böyle, m, yani sınırlı olması, e, güzel olmuş. Sadece yani yapmamız gereken şey işte maske, mesafe, temizlik kurallarına dikkat ediyor olmak. E, kafelerin açılması, restoranların açılması açıkçası Elazığ'a gideceğim için birazcık beni mutlu etti. E, gerçi gider miyim bilmiyorum. Çok vaktim olmaz ama bir Keban Barajı'na falan da gitmek istiyordum. Orada bir balık yemek isterim. Ama vaktimiz olursa artık hani götürecek kişi müsait olursa öyle artık değerlendireceğiz diye düşünüyorum. Ee, hafta sonu da en azından hafta sonu da bir, bir yere gidebilme olanağı oldu. Bu da güzel oldu. Herkes dikkat ettiği sürece inşallah bu, e, koronavirüsü de atlatmış, bu virüsü de atlatmış oluruz. Bence zaten çok fazla sürmeyecektir. Yani yaza doğru bayağı azalmış olacak herkes aşılandığı için. Artık yazdan sonra da bağışıklık kazanacağız gibi geliyor. Böyle grip gibi bir şey olacak gibi geliyor bana ama bakalım. Hakkımızda hayırlısı olsun diyelim.
Şimdi ben kendime bir kahve yaptım. Çok yorgunum. Ee, nedense çok yorgun hissediyorum. Herhalde havadan da dolayı da olabilir. Yağmurlu, kapalı biraz. Bu arada Murat okula gitti. Ee, bizim artık araba sorunumuz başladı. Çünkü Özgür'ün de okulu var. Murat da okula gidiyor. Normalde hava yağmurlu olmasa Murat motoruyla gidiyor ama hava yağmurlu olduğu için araba sıkıntısı var. Bugün arabayı ben aldım. Murat başka bir araba buldu, onunla gitti ama hani günlük bir arabaydı bu. Yarın ne olacak ya da perşembe günü ne olacak yine bilmiyorum. Vallahi birazcık sıkıntı oldu. Aslında sabah grubu olursa okulun belki sabah grubuna tekrardan hani orayla gideriz. Çünkü sabah bizi götürür getirir ya da ben götürürüm getiririm. Ee, ama bugün ben tek gitmemek için, çünkü tek başıma o tarafa hiç gitmedim. Sürdüm arabayı, ben kullandım ama Murat yanımdaydı. Mert bugün bana eşlik edecek. Artık haftaya falan kendim giderim diye düşünüyorum. Eğer araba olursa. Böyle bir problem oldu. Neyse, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ee, Murat için de biraz değişiklik iyi gelecektir. Çünkü bir buçuk yıldır falan evde online ders veriyor. Yüz yüze ders vermek, yani online ders vermek ayrı bir zor. Yüz yüze de ayrı bir zor olacak ama en azından değişiklik olmuş oldu ona da. Tekrardan bu kararların hakkımıza hayırlısı olmasını temenni ediyorum. O yüzden ben şimdi kahveye gidiyorum, kahve içmeye. Tekrardan görüşürüz diyelim.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun Özgü Duru? Okul. <laughs> Poz veriyor. Okula. Hazır mısın? Hadi gidelim. Ben de hazırım. Şimdi kızımla birlikte gidiyoruz. Mert de aşağıda bizi bekliyormuş. Hadi onu bekletmeyelim. Gidelim. Yaşasın. Yaşasın. Hadi bakalım.
Evet. Mert şoförlüğünde okul yolumuz birazdan tamamlanacak. Özgür'e yemek yedirdiğim için şu an şoför koltuğunda ben değilim. Özgü Duru hanımefendi de burada. Özgü Duru hanımefendi. Özgü Duru hanımefendi. Yaşasın, yaşasın okula gidiyoruz. Yaşasın, yaşasın okula gidiyoruz. Ya, sevinme hareketi bu. Bakalım büyüyünce de bu kadar sevinecek misin okula giderken? Merak ediyorum. Ya açıkçası ben çok mutlu oluyordum yani. Okulu seviyordum her zaman.
Ha.
Gerçekten ben. Ben okulu seviyordum. <laughs> Hep çok seviyordum. Sonra bir yerde kesildi.
Hangi dönem, kaçıncı sınıf? Orta bir.
İlk beş <laughs> İlkokul ilk beşe kadar seviyordum. Sonra bir sıkılmaya başladım. Yaşasın, yaşasın okula gidiyoruz. Suratın çok güzel, Özgü Duru çok güzel. Abicim şimdi değil de ileriden sağdan döneceğiz. Evet, sen ne yapacaksın Mert biz beklerken?
Yok.
Şeye git, Hilltown'a git.
Gidelim.
Yiğithan A V M'nin karşısı zaten. Sağdan devam edeceğim.
Sağdan.
Bir buçuk saate falan biter bizim işimiz.
Açıyoruz.
Hop hop hop. Bu ne işe yarıyor bu hareket?
Bu da denge çalıştırıyor. Bu hafta temamız bol bol denge. Denge ve zıplama çalışıyoruz bu hafta. <laughs>
Tam özgü duruluk. <laughs> Hadi çık bakalım.
Özgü Duru denge çalışmalarını çok seviyor.
Evet. Zıplamayı da çok seviyor.
Aynen. Zıplama bayağı güzel artık. Böyle çift ayakla zıplıyor Özgü Duru.
Evet. Hadi bakalım inelim şimdi. Aferin sana. Gel bakalım. Gel bakalım gel. Adım at. Buradan nasıl geçiyorsun
Böyle geçiyor aynen. Doğru geçiyor.
Heh.
Bravo Özgü Duru.
Aferin sana.
Tutabilirsin buralardan. Bak buradan tutabilirsin buralardan. Evet tut bakalım. Evet oradan da tut. Aferin sana. Hadi tekme at kırmızı ve yeşil balona. Pas yap ayakla. Ayaklarla pas yap. Pas, pas. Yeşile de yap.
Yeşile de.
Bravo Özgü Duru. Hadi geç bakalım buradan.
Geç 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 geç.
Buradan tutabilirsin Özgü Duru. Buralardan. Aferin sana. Diğer taraftan da tut. Aferin sana ya.
Bravo.
Çok
Alkış. Şimdi ben seni alayım.
çok güzel yaptın.
Atacağız böyle anneciğim. Özgü Duru. Bak böyle atacağız. At bakalım. At. <laughs> Atacağız atacağız. At. At içine at. Bak, zemin farklı olduğu için dokunmuyor. Gel Defne gel.
Evet, biz şimdi oyun grubundan geldik. Çok şükür. Ee, ne yapacağız? Annemdeyiz. Annemle bir yemek yiyeceğiz. Ee, ben yarın gideceğim diye yemek yapmadım. O yüzden bugün annem yapmış, sağ olsun çağırdı. Annemle yemek yiyeceğiz. Sonrasında e, eve gideceğiz. Bir valiz hazırlama olayı dönecek. Bakalım neler olacak. Burada annem böyle salata yapmış. Burada mercimek çorbası var. Makarna var. Böyle domates biber yapmış şöyle. Bir de şunu gösterelim.
Kabakla biber.
Bu da kabakla biber dolması yapmış. Hem de kıymalı, en sevdiğim. Evet, şimdi ben eve geldim. Hemen valiz hazırlığına geçtim. Şunlar böyle <laughs> hediyeler. Valizin yarısı doldu şu anda. Bir tane valiz götürme hakkım var. yirmi beş kilo anca bu gelir. Zaten ekstra yanıma bir şey alamam çünkü dönüşte, hadi şimdi annemle gidiyorum ama dönüşte tek döneceğim. Ekstra bir çantayı daha taşıyamam Özgü Duru da yanımda olduğu için. Bunu doldurdum doldurdum. Hem kendiminkini hem Özgü'nünkini dolduracağım. Hadi bakalım başlayalım. Ya Allah bismillah diyelim. Şimdi şöyle yapacağım. Şu poşetten hediyeleri çıkartayım. Böyle böyle dizeyim diyorum. Sanki daha az yer kaplar gibi. Çünkü bu şekilde asla sığamam. Daha Özgü Duru'nun kıyafetleri var yani daha. Gerçi aynı şey. Burası da ağzına kadar dolu. Böyle bazı insanlar çok güzel valiz yerleştirir. Ben asla yerleştiremem güzel bir şekilde. Hep böyle şu anda sığdırmak tek amacım olduğu için artık düzeni boş verdim. Öyle söyleyeyim. Bir tane şöyle siyah takımımı alıyorum. Gömlekli pantolonlu. Bir gün bunu giyeyim, giyerim diye düşündüm. Giyeceklerimi, yarınki giyeceklerimi ayırdım kafamda, birleştirdim. Şimdi başka takımlarla bulalım. Normalde hedefim sekiz takım. <laughs> sekiz güne sekiz takımdı. Ee, ama eşofmanı da bir gün giyerim artık. Üstümdekiler de var. altı takım yeterli olur dedim. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört. E, dört takım olmuş. dört. Ha, eşofman beş. Üstümdeki altı oldu. Bir tane de üst almışım. Artık yettireceğim bir şekilde. Yapacak bir şey yok. Çünkü Özgü Duru'ya daha almadım bile.
Şaka mı ya? Böyle bir tartacağım. Rahat bir şekilde kapanıyor ama hani çok mu rahat? Daha Özgü'nün kıyafetleri yok zaten. Asıl kıya- tutacak kıyafet de onlar. Şimdi bir tartıyı getireyim, bir tartacağım. Bu on kilo anca var bence ya. Of. Çok zekiyim gerçekten. Bunun üstüne aa şöyle yapalım. İşte bu zekilik. Şimdi altmış iki idim. yetmiş üç buçuk çıktım. Tamam. on. Çok iyi. on bir kilo. Ortalama on bir kilom var. Güzel. Yani bir bu kadar daha koyabilirim demektir. Bence bu kadarlık yeter. Artık Özgü Duru'nun kıyafetlerini ayarlayınca tekrardan koyarız. Böyle mısır patlattık, mısır yiyoruz. Son birlikte çayımız.
Hüzün.
Üzülüyor musun? Daha çok kızıyor bana. Dün diyorum ki Allah korusun inşallah uçakta uçakta bir şey olmaz. Diyor ki eğer öyle bir şey olursa öbür tarafta iki elim yakamda.
Evet.
Yani siz de en kötüsünü düşünüyorsunuz.
<laughs> Hani beni üzülmesini bırakın, benden <laughs> intikam alma peşine geliyor. Peki.
Hesap sorarım.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Özgü Duru'ya sorsana Zeynep hala nerede diye.
Sağ ol. Zeynep hala nerede kızım? Yok mu?
Zeynep nerede Zeynep hala?
Göster bakayım.
Ama şimdi şapkalı ala mı şapkasız ala mı?
Şapkalı hala. Zeynep hala nerede halacığım?
Bir halanda göstersene.
Bir Zeynep hala'yı göster.
Halının bebeği nerede?
Evet, editi bitirdik burada. Özgü Duru normalde mesela kamera açılmadan önce çok net bir şekilde, Murat gülüyor şu anda. Yani her şeyi söylüyor, konuşuyor, gösteriyor <laughs> ama kamerayı görünce hiçbir şey söylemiyor. Biz de ısrarla göster kızım, söyle kızım diye ısrarla söylüyoruz. Bakalım söyleyecek mi? Muhtemelen vardır. Öyle çocuklar vardır. Ben biliyorum. Çünkü bizim Elif de öyleydi. Mesela aşırı komik hareketler yapardı küçükken yeğenim. Ama işte kamerayı mesela telefon açılıyor ya, hemen fark ediyor. Hiçbir şey çaktırmıyor böyle. Özgü Duru da aynı şekilde. O yüzden biz hala pes etmeden söyleyeceğiz. Söylemeye de devam edeceğiz. Bakalım kim pes edecek. Artık videoyu da kapatalım. Gördüğünüz gibi editi yapmış durumdayız. Ee, çok yorulduk. Artık yarın e, valizin <laughs> devamını yapıp yarın da yolculuğa çıkacağız. Ee, güzel dilekleriniz için teşekkür ederiz. Birazcık yarın gerginim yarın için. Dualarınızda da bizi unutmayı unutmayın, olur mu? Çünkü Özgü Duru ilk kez uçağa binecek. Özgü Duru'yla çocukla ilk kez uçağa bineceğim. Nasıl olacak bilmiyorum. Korkup ağlarsa e, biraz sıkıntı olur. İnşallah korkmaz diyelim. Videoyu da kapatalım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.